Tell me pretty lies, look me in the face. Tell me that you love me, even if it's fake. 'Cause I don't fucking care.
Hamısı salam dostlar, bugün sizlerle beraber Mastercraft'taki yeni hayvanımı göstereceğim. Əslində mən video belə başlamaq istəməzdim. Mahnı oxuyaraq başlamaq istəyərdim. Mahnımız deyim nətərdir? Enes Batur son düz videosundan. Okuyorum şarkıyı. Yapma binnet, çalma binnet, özgün videolar at binnet, benden video çalma binnet. Binnet tanıyanlar tanır, Game TV'nin kurucusu. Benim video fikrimi çalmış, hain. Aslında fikrimi çalmadı. Ben video çektim, sonra da o çekti. Altından da yazmış ki bu bir akım. Akım falan değil oğlum. Benim videomu çalmışsın işte. Evet. Akşam da olmuş arkadaşlar. Önce oyundan sonra evcil hayvan gösteririz. Bu arada video like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Bir de benim Game TV'de yani Binnet'ten az abonem var. O 10 abone. Ben 5 aboneyim. Bu arada 5 abone olmayanlar var. Benim Macera TV'de 14 abonem. Elcan Mamedov TV'de ise 12 abonem var. Yani iki kanalda ondan üstünüm. Küçük disleşme böyle. Size evcil hayvanımı gösteriyorum. Batuş. Batuş'u biliyor musunuz arkadaşlar? Vales kanalını izleyenler bulur. Bilir, bulur dedim yanlışlıkla. Batuş. Baturay'ın balık forması. Bu arada arkadaşlar ben Binnet'i diyorum ama sanırım ben de yapmadım. Çünkü Vales'in video fikrini değil de videosundan bir parça almışım. Evcil hayvanını çaldım. Mastercraft'ta arkadaşlar sularda, yani okyanuslarda sadece mürekkep balığı var. Bu balıklardan yok. Bu yüzden kovanın içine koyamadım. Yani Game moddan aldım balığı. Bir de bura arkadaşlar ben Enes Batur'la Kuzucuğa mezar yaptım videosu yapmıştım. Burada ot, burada ise kuzunun derisi yani yünü vardı. Arkadaşlar onun çok bir önemi yoktu. Çünkü ben videodan sonra bir inek buldum. İneği öldürdüm ama yavrusunu eve yapardım. Evde büyüttüm ve yanlışlıkla onu dışarı salmak istediğimde yanlışlıkla bu alev atan kılıcımla öldürdüm ve pişmiş et geldi. Aslında biliyorsunuz çiğ et geliyor. Videomu söylemiştim. Kılıcın sayesinde pişmiş et geliyor. Eti buraya, derisini buraya koydum. Oh, çevirdim.
Bunu da çevirdim. Bu adı da değiştirdim. Bay Piç İnek Adam. Ölüm saati olduğu için kaldı. Evet arkadaşlar, böyleydi. Buralara çit koyacağım. Belki. Bilmiyorum. Batuş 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 Batuş. Buraları çit koyalım mı? Evet. Tamam, koyalım Batuş. Batuş, senin nether aparayım mı? Hayır. Arkadaşlar aslında Binnet'i çok severim ama benim videomu çalmamalıydı. Bakın arkadaşlar, pişmiş, pişmiş et geldi. Böyle bir kuzucuk öldürmüştüm. Şimdi öldürmeyeceğim. Sonra üzülüyorum. Annesini de öldürmeyeceğim. Annesiyle beraber yaşasın. Arkadaşlar düşünsenize, <laughs> acıktığımda birden kalkıp Batuş'u yiyorum. Ciddiyet, gerizekalı. Tamam Batuş, ciddiyet. İneği öldürelim mi arkadaşlar? Tam kafadan bakın. Tok tok. Öldü. Bunu da öldürelim. Bakın deri ve pişmiş et. Bu kılıç çok süper. Çünkü tabi de eti pişirmenize gerek yok. Bunları keselim. Arkadaşlar balta süper değil mi? Bu arada baltanı yeniledim. Ve biliyorsunuz diğer videoda bok gibiydi. Arkadaşlar baltaya bakın, baltaya. Önceki videodan daha güzel olmuş. Videodan değil de videodaki baltamdan. Görüyor musunuz arkadaşlar? Kreatif moddaki gibi. Ama küreğimiz o kadar değil. Evvelkinden biraz kötü olmuş. Evvelki de tak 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 kırıyordu. Şimdi öyle değil. Kazma da güzel olmuş. Göstereyim böyle. Bakın arkadaşlar. Benim meşalem var mı? Bakalım mı? Var. Böyle arkadaşlar bakın. Taşı bakın nasıl kılıyor. Yok arkadaşlar, çok güzel olmamış.
Bir video var ya. Olan diyor arkadaşlar amına koyayım. Ben de öyle demeyim geldi. Ama siz benim ailemsiniz. Bu yüzden size öyle diyemem. Biz birbirimize destek olmalıyız. Ben bir şey yapacaktım arkadaşlar ama unuttum. Bunları kafamıza takabiliyoruz arkadaşlar. Ama böyle kötü oluyor çünkü böyle gösteriyor. Aa, bir şey merak ettim. Bir bakalım. Benim crafting table'ım var mı? Bakalım bir. Crafting table yok ama hemen düzeltebiliriz. Böyle yapıp kafamıza takabiliyor muyuz? Hayır. Tabii. Bana böyle ışık yansıtın. Arkadaşlar üzerimde çok eşya var. Birazını buraya. Bu arada kazmamı göstereyim mi size? Bakın. Obsidyen görün nasıl kırıyor. Görüyor musunuz arkadaşlar? Çok güçlü bir kazma. Obsidyeni atmayacağım. Bunları atabilirim. Sonra ne başka atabiliriz? Çubukları. Niye atılmıyor? Sonra bu kiremiti falan atabiliriz. Arada bir boşluk kaldı. Burada crafting, hayır, crafting table değil. Bunu kıralım koyalım. Başka ne koyabiliriz? Başka. Mesela bu karpuz diyecektim. Melonlara ihtiyacım yok. Aslında bir dakika arkadaşlar. Bunları götürüp böyle yapabiliriz. A2'si. Bunları da böyle atabiliriz.
Böyle acıkırsak yeriz bunu. Karpuz kulesi kurduk. Böyle. Evet arkadaşlar, sanırım biraz boş yaptım. Mastercraft'taki yenilikleri göstereceğim size. İlk önce buradaki böyle saçma sapan yerleri kapattım. Nasıl söylerseniz tabii ki hepsini elimle kapatmadım. Yardım olarak kreatif modla. Bazı insanlar kreatif moddan alıp yapmamışlar gibi görünüyor ama ben öyle değilim. O açtığım delik nerede acaba? Her neyse öyle kalsın orası. Bu arada o önceki videodan buradaki ne bileyim havuzları falan aldım. Ama yerini ekmedim arkadaşlar. Çıkamıyorum buradan. Yağmur yağıyor. Arkadaşlar evimiz çok şekil. Şu üstteki E harfi var ya, of of. Arkadaşlar şimdi bunun üstüne Bov yazıyor ya. Ben bunu Elsa'nın oku diye adı vereceğim. Mesela Elsa'nın oku. Speed. Bakın indi Batuş. Bu Elsa'nın oku. Bu Diamond Sword yerine mesela Elsa'nın kılıcı yazabiliriz.
Elcan'ın kılıcı. Bakın, Elcan'ın kılıcı. Bunların hepsini bir bir yaptıktan sonra videoyu yeniden başlatacağım arkadaşlar. Arkadaşlar <clears throat> XP'm az olduğu için yani kılıncı, kazmayı ve oku yapabildim. Baltayla küreğim sonra erteleyeceğiz. Arkadaşlar bugünkü videom bu kadar idi. İzlediğiniz için teşekkürler. Videoya like atmayı ve abone butonunu kırmayı unutmayın. Teşekkürler.